Öyle bir şey yok ya. Dur bakayım. Nasıl biz onun elemanıyız?
Olabilir
Valla. Hayır, öyle bir şey olamaz ki Ahmet abiyle aramızda. Sadece kabloyu taktınız.
Ya abla, buraya kadar servis yaktım, araba yaktım, geldim senin evine servis, bir hizmet verdim. Bu yani hiçbir şey değil mi?
Yok, hiçbir şey de değil. Biz Ahmet abinin şeyiyiz ya.
Evet abla, Ahmet abinin şey zaten, Allah size razı olsun. Siz böyle olacağız ki biz para kazanacağız abla.
Hayır, dediğimi anlamadım.
Tamam.
Ahmet abiyle bir görüşür müsün sen? Ben canlı yayına geçtim. Nasıl olacak?
Abla, sen Ahmet abiyle bak, ben sana sadece Ahmet abinin mesajını göstereyim. IPTV servis ücretini alın.
IPTV servis ücreti.
Evet.
My friend, which cable out?
Is this internet cable? This internet cable is come out.
Oh.
Yes. You plug it back and my boss say to me 600 Turkish lira for service.
Yani I say I am Ahmet customer.
Yeah, all is our customer, but we're not going to anybody house to free yani. We come to your house, we give it to you. Good job. It is or not?
Kurmancı. Bir de Ağrılı olacak. Vey vey. 600 lira.
Evet abla.
E parası ne?
Abla, 600 lira sana ne yapacağız?
Sesimiz burada.
Amerika'da 600 Turkish lira, not big money. Just 10, just 10 dolar yani.
Big money. Para. Vallahi evde para yok.
Eyvallah abla, ne yapalım şimdi?
Ne yapalım? Birbirimizi polise şikayet edelim.
<laughs> Vallahi abla yaparsın abla.
Vallahi. Şimdi şöyle yapalım. Ne yapalım? Ahmet abiye selamımız. De ki ablada para yokmuş.
Abla, vallahi Bu işler yürümüyor.
E, neyle yürüyor?
Parayla yürüyor abla.
Ay, parayla yürüyormuş can. Hoş geldin. Para yok. Ne yapalım biliyor musunuz? Hemen arabayla götür beni. Şurada para çekeyim. Bir taşla iki kuş olsun, ben de şey ödeyeyim.
Tamam abla. Tamam abla, 100 lira da fazla çekelim.
Para yok aşkım. I am going to take machine money. I give them, then I am paid card money. Money card. Ha. One stone, two bird. Kocacığım. <laughs> Bir bay bay yapın. Evet, Kurdish Ağrılılar, Canoşkiler.
Hoşkiler.
Tabii bu Canoşkiler kim biliyor musunuz? Benim amca olanlarım. Hele bay bay yapın şöyle. Bay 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 bay. Ha, yabancı değiller. Evet. Ama para istiyor. Nasıl akraba bunlar ya? Bunları kurşuna dizmek lazım. Bam bam.
Maybe, maybe they wanna go.
Evet aşkım.
They're busy.
Yo, anahtar bende, çıkamazsınız. Anahtar bende.
<laughs> Abla, vallahi bizim bir sürü işimiz var abla.
Tamam tamam, hadi hadi tamam. Hadi gidiyoruz. Kartı nereye koydun aşko ya? 600 çok ya.
Abla değil abla.
Ay akrabayı akrep soksun.
Abla aman bak, 2 600 lira vereceğim, bir de eksik beddualarına bak ya.
Düşüyordum. <laughs> Ya beddua mı?
Abla, daha ne soksun?
Evet, gözlüğüm nerede? Gözlüğüm nerede?
Ay, Allah 600 ya Rabbi. Nefes almak para oldu can hoş gibi. Aşkım öyle sakin ol, ben geliyorum, tamam. You want come?
No.
Ay, gelmek istemez aşkım. Gelir mi? Her şeyi ben yapacağım. İnşallah yayın durmaz can aşklarım. Ay. Yayın durmaz inşallah. Durun o zaman ben money kartımı da alayım, onu da ödeyelim. Bir taşla iki kuş.
Abla, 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 ben abla kurban olayım sana. Gel hemen bu işi halledelim. Benim vallahi dünya işim var. Gel ben sana yardım da edeyim.
Dur dur dur, bir saniye bir saniye, ben şeyi alayım. Dur. Dur dur dur. Sen dur orada. Money kartımı alayım can hoşkiler, siz de hoş geldiniz. Money kartım buradaysa şifresini bilmiyordum yani şu. Bu para kartı. Nerede bu money kartı? Hı. Şimdi şifresi nerede? Gezdiğini ben de diyorum oda niye karanlık. Geldim ya, aman ne kadar paracısınız ha. Ha şurada. Evet, şifre buradan. Hı, tamam, bir taşla iki kuş. Bu güneşte zaten gittim geldim can hoş geldin. Tam canlı yayın açtım, bu belalar geldi. Hı. Hadi gidiyoruz. Ay hadi hadi çıkıyoruz çıkıyoruz.
Hadi gidiyoruz gidiyoruz abla. Benim arabaya gideceğiz.
Tamam. Beni geri getiriyorsunuz ha.
Abla sen ayağına